Arkadaşlar bugün sizlerle adamı genişleteceğiz. Adamı genişlettikten sonra başka şeylere yer vereceğiz. Arkadaşlar al onu. Abi korktum ya. Lag'a gel. Abi bayağı lag var ya. Ya dehşet lag. Abi elle kes. Abi oha ya. Bunlar bayağı laglı site. yedi oldu abi. Bunları topla. Hı. Bunları da topla. Ana düştü. Şimdi bunu böyle yap. Bunu da böyle yap. Böyle genişleteceğim için böyle yapayım. Burayı da böyle yapacağız abi. Sonra yirmi iki odunum var. Kaktüsleri bir satayım. Hmm. Şimdi abi markete gidelim bir. Ah, aşağıda satılıyordu. Abi nerede lan? Bu kakao. Abi bu nerede? Yok abi ya, yukarıda var mı? Sorun tuttu lan benim. Şimdi yok ki hiçbir yerde bu. Harbi yok abi. Arkalarında da varmış. Yok yani. Buralarda.
Yok. Bu ne lan? İksir yeri bu lan. Abi. Dur, böyle oluyor mu aslında? Olmuyor. Keşke olsa lan. Şimdi gidelim. Ha, kasma yöntemi biliyorum abi. Bundan ne kadar alabilirsek al. Alınmıyor abi. Abi beş tane aldık. on dört tane aldık. beş tane. Selamünaleyküm. Para iki ne ha? Kartomumu biriktirsem arkadaşlar. Arada hmm, bu ikisini kır. Buraya dik. Sonra bal kabağı lazım. Buraya dik. Ne olur ne olmaz bunu da kır. Gelmedi mi bir şey? Tamam. Gelmez. Buraya koy. Bayağı genişlettik arkadaşlar. Bu arada. Ağzı keselim be. Kes abi. Hı. İki tane daha fidan var. Abi. Abi ya. Arkadaşlar hemen geliyorum. Bir stack yapayım. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. bir altmış dörtlük kırık taş yaptım. Şimdi genişletelim. Paramızı bunu satarsak da olur. Burayı sırayı yapayım. Satayım geri kalanı. Kırık taş yeri varsa. Hmm, kartopu satarak bayağı büyük para yapabiliriz arkadaşlar. Demir farmı yapsam bir iki bölüm sonra belki malzememiz olursa yani. Bundan kırık taştan bayağı lazım. Şimdi abi gidelim. Abi bayağı donuyor ama ya. Abi oha. Nerede market ha? Markete gidelim mi? Burada satılan yer. Heh, var. Tam önümde oldu. Sat abi. yüz kırk lira kazandım. Buradan al. yedi tane daha aldık. Bayağı güzel oldu.
on bir liram var. Şey, balkabağı nerede? Balkabağı ne kadar diye bakayım. Varsa. on iki bin. Bayağı az abi köylü. Var mı? Abi bu. Lan bu ne? Şimdi gidelim adamıza. Oldu, sattık. Bunun için alan lazım. Kartopunun olması için. Yağmur yağsa direkt gidiyor. Abi. Bunun büyümesi lazım. Onun için de şey lazım. Heh, kemik. Abi kemik geldi. Hı. Başka büyüyor mu? Büyümüyor. Evet abi bunu. Bayağı güzel oldu. Hı. Tamam abi. Ya. Arkadaşlar büyüdüğünde geliyorum. Balkabağım büyüdüğünde geliyorum. Geldim arkadaşlar. Balkabağı oldu. Kıralım. Şimdi abi buradan bayağı bir on tane toplayalım. Sonra da abi oha. Buna bak. Ne oldu lan? on tane toplayalım. Hı. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Hı. Tamam abi. Sıra. Onu bir kat büyüt. Ay, bir kat daha. Bunu böyle. Bunu böyle. Böyle. Dur hatta. Bunu da kır. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu kır. Aynen abi. Bir tane daha lazım. Ama sıkmam da lazım. Hmm. Bir tane veya iki tane daha lazım abi. Dördüncüsü de gel. Tamam. Kartopumuz orada. Aynen abi.
Oha abi fena donuyor ya. Fena. Şimdi gidelim. O, oha. Abi. Düzeltilsin bu. As. Abi fena korktum ya. Aynen böyle. Bir şey yapamıyorum ya. Hı. Abi şimdi hmm, bunu koy koyamıyorum. Heh, koydum. Abi Yağmur ben senin ağzına sıçayım. Abi ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abi fena girdi ya. Abi şimdi hmm, şimdi, abi oha oha.
Tamam anne.
Arkadaşlar bu kaosu keseyim. Bitirsek. İnternette sıkıntı var ya da bende sıkıntı var. Bu, bu zaten oldu. Her taraf burada sıkmıştı zaten. Herkesi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Yapamadım. Bay.